Ama küçük samadhi. Meditasyonumuzda küçük samadhiler pek şeyi yoktur yani, kendinden bilinci yoktur yani. Küçük samadhi diyorsun, biliyorum neye bağlı. Bu e, aşama aşamalarda e, şeye bağlanıyor yani. Farkındalığa çok şeyi yok. Ama küçük e, özel noktalar var hayatımızın içinde. Onlara bağlı küçük samadhiler. Yani nasıl anlatayım ben bunu iyi bir dille ifade edecekse. Bir gün içindeki küçük olaylar oluyor. İttifaklar oluyor. Küçük alışverişlerimiz oluyor enerjik olarak. Küçük samadhi onlara bağlı. Yani bilinci olarak kendisi şeyi yok. Zayıf ya olsa da. Kendi bilinci yok. Bilinci küçük samadhi'nin küçük detayları, maceraları. Atıyorum ben kendimden örnek vereyim. Bulaşık yıkıyorum. Bulaşık yıkarken sürekli dırdır ediyorum, mızırdıyorum. Ay eşim niye yıkamadı, ben erkeğim. Bunu da ben mi yıkacağım? Ya evin temizliği bana mı düştü diye, ben erkek değil mi? Niye süpürmeliyim ben elektrik süpürgeyle her gün elimde falan diye dırdır etmeye başlıyor. Küçük samadhiler buna benzer şeyler. Bulaşık yıkarken. Elin yüzün dişin fırçalacaksın. Tembellik geliyor. Bir türlü hiç konuşma başlıyor. Küçük samadhi bunlara bağlı. Ama küçük samadhi bunlara bağlı büyük kapıya yol açabiliyor. Yani ben küçük bir versiyonda bir şeyin deneyimini yapayım ki o büyük şeye kapasite açabilsin. Bu biliyorsun neye benziyor. Eğer mesela atıyorum milli takımda spor yarışmasına gireceksin, önce mahalledeki spor salonuna, sonra biraz velayetteki spor salonuna, biraz daha ötesi büyük şehirler, kasabalar şeylerine, yarışmalarına. Yani yavaş yavaş şeyini arttırmalısın. Bir anda pat diye sen Samadhi'ye ulaşamazsın. Bu mutluluk ve huzuru bu küçük detaylı olaylar vardır ya, gün içerisinde yaşıyoruz. Biz oraya şey yapmalıyız. Çünkü bunu biz nereye? Bu bizim bahsettiğimiz Ayurveda yaşam bilimi. Mağarada, ormanda yaşamayacağız ki. Bir şehrin içinde yaşıyoruz. Milletle irtibatımız var. Çocuğu okula gönderiyoruz. Eşimizi işten alıyoruz. Gidiyoruz alışveriş, evi süpürüyoruz. Bunları kapsayıcı içeriye alacak. İstiyorsanız not alın. Küçük samadhi kendinden bir e, kontrolü yok yani. Aydınlanma ve açılışa. Ama yol açıyor büyük şuurla, farkındalığa. Ve o da bu küçük detaylı yaşadığımız gün içerisindeki maceralara bağlı.